Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 19 Temmuz Çarşamba. Hava durumunda önemli bir değişiklik beklenmiyor. Bazı güney bölgelerinde hava sıcaklığı 40 dereceyi aşacak. Yakın zamanda herhangi bir yağış öngörülmüyor. Şimdi haberler. İstanbul'da Bostancı sahil yolunda bir otomobilin çarptığı bisiklet sürücüsü Doğanay Güzelgün hayatını kaybetti. Kaza, dün sabah 5.30 sıralarında bisikletçilerden oluşan bir grubun toplandığı esnada yaşandı. Bisiklet grubunun içinde yer alan Ahmet Erkin Sert, otomobil sürücüsünün kazadan sonra kaçtığını ve kendisinin kaçan sürücüyü takip ettiğini anlattı. Erkin Sert, Marmaray alt geçidinde gözden kaybettiği şahsın, karakola teslim olan kişiyle aynı kişi olmadığını da söyledi. Polis, olay yerinde teslim olan kişinin asıl şüpheli olmadığını belirledi. Şoför halen aranıyor. Türkiye'de istihdamda bulunan işçi ve memurlar haftada ortalama 42,9 saat çalışırken bu süre AB ülkelerinde ortalama 36,4 saat. Türkiye'de haftalık 49 saat veya daha fazla çalışanların oranı da %28. Muhalefet partileri, 1 Ekim'e kadar tatile giren meclisi, zam gündemiyle olağanüstü toplantıya çağırmak için imza toplamaya başladıklarını açıkladı. Başvurunun hafta bitmeden yapılması bekleniyor. CHP oturum için 25 Temmuz'u işaret etti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Özhaseki ile yaptığı deprem konulu görüşmenin detaylarını anlatan İBB Başkanı İmamoğlu, olumlu bir uzlaşıyla ayrıldıklarını söyledi. İmamoğlu'nun aktarımına göre, bakanlıkla belediye ortak bir çalışma yürütecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu, Suudi Arabistan'da başladı. Erdoğan'a çok sayıda bakan ve iş insanı eşlik etti. Ayrıca milis güçleri silahlandırdığı ve eğittiği iddia edilen Sadat'ın CEO'su Melih Tanrıverdi heyette yer aldı. İki ülke, Baykar yapımı silahlı insansız hava aracı alımı için anlaşma imzaladı. Erdoğan, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'a TOGG araç hediye etti. TOGG'un en ucuz modeli 1,2 milyon lira. Suudi Arabistan Yatırım Bakanı El Falih, ülkesinin Vizyon 2030 yatırımlarında Türkiye'deki özel sektörü de hedeflediklerini söyledi. İsrail, Fas'ın Batı Sahra'daki egemenliğini tanıdı. Bölgede bir konsolosluk açmayı planlayan İsrail, bu kararı Başbakan Netanyahu'nun Fas Kralı 4. Muhammed'e yazdığı bir mektupla iletti. Eski ABD Başkanı Trump, İsrail'le ilişkilerin kısmen düzeltilmesi karşılığında Fas'ın bölgedeki hak iddiasını destekleyeceklerini duyurmuştu.
ABD ordusuna ait milyonlarca elektronik postanın, yazım hatası nedeniyle en az 10 yıldır Mali'ye gönderildiği ortaya çıktı. Mil alan adını kullanan ABD ordusu, bunun yerine e-postaları yanlışlıkla ML uzantılı Batı Afrika ülkesi Mali'ye gönderdiğini Hollandalı internet girişimcisi Joens Zubier tespit etti. Zubier, Mali alan adının yönetimi için 2013'te bir sözleşme imzalamış, sözleşme süresi dün bitmişti. Avrupa Seyahat Komisyonu, kendi verileri üzerinden yaptığı tespitte aşırı sıcakların, turizm sektöründe kalıcı değişikliklere sebep olacağını vurguladı. Komisyon, Haziran ve Kasım ayları arasında Akdeniz'deki ülkelere gitmek isteyen turist sayısının geçen yıla oranla %10'luk bir düşüş gösterdiğini, buna da aşırı sıcakların neden olduğunu açıkladı. Aynı veriler, aynı dönemde Çek Cumhuriyeti, Danimarka, İrlanda ve Bulgaristan'da tatil yapmak isteyenlerin oranının arttığını gösteriyor. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.